Hoşuma gitti çünkü gerçekten çok çalışkan bir insanmış kendisi.
Kültür sanat faaliyetlerini aralıksız sürdüren Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, sanatçı Reyhan Şanda'nın objektiflerine yansıyan karelerin yer aldığı İnsanın Ele Veren Eller temalı fotoğraf sergisini Yedi Güzel Adam Edebiyat Müzesi'nde sanatseverlerle buluşturdu.
Ee, şu
Sergi açılışında Büyükşehir Belediyesi Kültür Spor ve Turizm Daire Başkanı Duran Doğan ve çok sayıda sanatseverler de yer aldı.
aslında karakovan, yalnız burada petek olanlar da var. O yüzden ben bunu da çektim.
Fotoğraf sergileri olsun, diğer hatla ilgili, tezhiple ilgili, resimle ilgili sergilerin şehir eşrafı tarafından dikkate değer bulunması, insanların buna ilgi göstermesi, o şehrin aslında taşralaşmaktan uzaklaştığını, artık kültürel üretimin bir döngünün dönmeye başladığının emmareleri bunlar. Burada da bunu gerçekleştiriyor olmaktan, Kahramanmaraşlı hemşehrilerimizle, dostlarımızla, sanatkarlarla bunu yapıyor olmaktan biz fevkalade mutluyuz, memnunuz.
Kesilen kurdelenin ardından katılımcılar sergiyi ziyaret ederek eserler hakkında sanatçı Reyhan Şandal'dan bilgiler aldı.
Sergisi üç tane farklı e, mahalleden oluş, oluşuyor. Ben Gazi Mahallesi'nde çektim sadece.
İnsanı Ele Veren Eller temalı fotoğraf sergisi otuz bir Ocak Salı gününe kadar ücretsiz olarak ziyarete açık olacak.
Ya sırasını bekliyor ya da keşke bana da bir sorsalar diye düşünüyor.